Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımız tüm hızıyla devam ederken bugünkü konuğumuz Davut Bey. Aydın Konaklamaddayız. Şimdi burası Dalaman tarafındayız. Havalimanına yakın bir lokasyonda ailenizle keyifli, huzurlu konaklama hizmeti arıyorsanız uğrayacağınız bir adres. Yolun başındayız, yeniyiz ama güzel bir yer hayata geçmiş. Bakalım beyefendi günlük mesailerinden bize neler bahsedecek. Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz. Sizleri sormalı.
Teşekkür ederiz Davut Bey. Yeriniz hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür.
Allah utandırmasın diyelim. Şimdi sizi bir tanıyalım kısaca.
Amin. Ben Davut Aydın, emekliyim.
Nereden emeklisiniz Davut Bey?
Havalimanından.
Havalimanında.
Evet.
Hayaliniz miydi bu sektör?
Hayalimizde bu iki hayalimizden biriydi. B planı olarak buydu. Bunu hayata geçirdik.
Birisi teknecilikti.
Teknecilikte evet.
Çocuklarınız kaptan zaten.
Evet, kaptan.
Tamam. Birisi de buydu.
Evet.
Ne kadar oldu burayı hayata geçişleri? Şöyle biraz anlatın bize çalışma.
Burayı hayata geçireli 2 ay oldu. 2 ay civarında.
Hikaye. Siz de aslında inşaatla ilgili iştigal birisiniz. Hani böyle işi de biliyorsunuz değil mi aynı zamanda?
Evet, inşaat ustasıyım. Evet, inşaat ustasıyım kendim aynı zamanda Serhan'ın.
Evet, burayı siz yaptınız.
Evet, bu işlerin tamamını kendi elimden çıktı.
Bütün dokunuşlar size ait.
Aynen.
Tamam, peki. Şimdi neredeyiz biz lokasyon olarak?
Lokasyon olarak Dalaman, Altıntas Mahallesi, Şehit Turgut Yılmaz Caddesi, 3.
Tamam.
Sokak, No 1/1.
Tamam. Havalimanına ne kadar mesafede araçla?
Havalimanına araçla 15 dakika.
Evet. Duydunuz değerli izleyicilerimiz, yani havalimanından buraya indiğiniz an 15 dakika içinde işte bu konaklama yerine gelebiliyorsunuz. Bize fiziki yapıyı şöyle bir anlat.
Fiziki yapımız, gördüğünüz gibi barbekümüz var, havuz sahamız var, açık mutfağımız mevcut. Konsept olarak odalarımızda 1+1 olarak hizmet veriyoruz.
Kaç odamız var? 4 oda.
4 odamız var.
Bağımsız bunlar.
Evet, 1+1 olarak.
Tamam.
İçinde banyoları, çamaşır makinesi, hani bir evde kullanılabilecek bütün eşyalar mevcuttur.
Yani bir mutfakta olmasa gereken bütün gereçler, çamaşır makinesinden, uydu yayınından, 24 saat sıcak suyumuz, internetimiz, her şey mevcut.
Evet. Aynen. Aynen. Evet, hepsi mevcut. Gelen müşterilerimiz kendi evindeki gibi rahat edip gidecekler.
Aynı huzuru burada yaşayacaklar.
Evet. Evet.
Tamam. Şimdi siz bu sektörle ilgili daha var mı kafanızda bir plan, yoksa ne yapacaksınız? Hani bu işi geliştirmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki bu işi eksiklerimizi gelen müşterilerimizden de taleplere göre alarak daha ileriye taşımayı düşünüyorum.
Şimdi bir mutfak bölümü yapmışsınız, hazırlamışsınız ufaktan.
Evet. Evet. Evet.
İleride kahvaltı işleri falan talep olursa karşılayacağız.
Talebe göre değerlendiririz. Evet, verebiliriz.
Tamam, barbekümüz var.
Barbekümüz var.
Şezlonglarımız var. Bu da keyifli bir ortam.
Evet. Evet, sakin, huzurlu bir ortam gelecek olan misafirlerimizi burada bekliyor.
Evet. Konuk ağırlıyorsunuz şu anda.
Evet, var. Konuklarımız var.
Nasıl memnuniyet?
Memnuniyet gayet, gidenler teşekkür ederek ayrılıyor bizden.
Evet.
Çok iyi. Biz de memnun oluyoruz müşterilerimizin memnun olması.
O güzel yorumlar, o şeyler sizi de memnun ediyor tabii.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Peki.
Şimdi sizi tercih eden vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Vallahi bizi tercih eden vatandaşlarımıza öncelikle işte gördüğünüz gibi konseptimizi birinci önceliğimiz mutfağımızdan, evimizin, odalarımızın bakımından, temizliğinden, hijyen.
Hijyen, temizlik, güler yüz, değil mi?
Evet. Evet, havuzumuzun bakımında her şeyini kendim birebir kendim takip ediyorum.
Bunları. Şimdi çocuklarınızın tekne turundan kısaca bir bahsedelim. Onlar nasıl bir sistem var?
Çocuklarım günübirlik
Sizin buraya gelenler de faydalanabilir mi?
onlara tabii ki onlara soruyor, müşterilerine anlatıyoruz.
Yani müşterilerinize anlatıyorsunuz.
Onlar talep ederse gezdirme yapıyorlar turlarında. Günübirlik turda evet sabah 8 alıyor, 5-6 koy gezdiriyorlar akşama.
Belli bir saatte alıyorlar, belli bir saatte bırak. Koy geziyorlar.
Müşterilerimizi memnun ediyorlar.
Tekrar bir şekilde karaya ulaştırıyoruz.
Evet. Evet.
Peki. Onlara da kolaylıklar dileyelim çocuklarınıza.
Sağ ol, teşekkür ederim.
O sektör de önemli.
Evet.
Sonuçta tekne turu güzel bir şey.
Evet. Evet.
Farklı koyları görmek, orada denize girmek keyifli bir şey.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle gezilip görülmesi gereken yerler.
Herkese önerelim buradan. Peki size başarılar, kolaylıklar diliyorum.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür.
İnşallah ilerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ olun.